Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler bu renkte. Yeşil, kahverengi, yavru ağzı, koyu lila ve sarının farklı bir tonu. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle bir yazmam var arkadaşlar. Çiçekli rengarenk. Modelimin yapımına geçiyorum. Modelimin ara kısmından devam ediyorum. Bir zincir çektim. Üzerine bir kez aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. bir, iki, iki. Bu şekilde üç kez içinden aldım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Yapmış olduğum trabzanın üzerine bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar bir zincir üzerine aldım. Dibindeki yuvaya batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Toplamda üç kez içinden geçirdim. Tekrar dört zincir çekiyorum ve yapmış olduğum trabzanın üzerine sık iğnemi yaparak tamamlıyorum. Bir zincir çektim. Üzerine aldım. Dibindeki yuvaya batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Toplamda üç kez içinden geçirdim. dört zincir çekip trabzanımın üzerine sık iğne yaparak tamamlıyorum bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. Aynı işlemi uyguluyorum. Üzerine aldım. Dibindeki yuvaya batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üç kez içinden geçirdim. dört zincir çekip trabzanımın üzerine sık iğne yaparak tamamladım. Zincir çektim. Ara kısmındaki yapmış olduğum yuvaları sayıyorum. Toplamda yirmi yuva yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar üç zincir çektim. Üzerine aldım. Arada bir yuva bırakarak ikinciye batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde üç kez içinden geçirdim. Üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üç kez içinden geçirdim. Tekrar üzerine aldım. Aynı yuvaya batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İpim takıldı.
Toplamda üç trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım ve dibindeki yuvaya batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Aynı şekilde üç kez yaptım. İlk trabzanımı yaptım bu yuvaya da. Üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzanımı yaptım. Üzerine aldım. Ve son kez yuvama batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Toplamda üç tane trabzan yaptım. Her iki yuvaya da üçer trabzan yaptım. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Yapmış olduğum ilk trabzanın üzerine milimle batarak sık iğnemi yapıyorum ve yuvamı oluşturuyorum bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim ve yuvamın içine bir sık iğne yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Üzerine iki kez aldım. Yuvama batıp çıktım. iki, iki, iki. Toplamda üç kez içinden geçirdim. Tekrar dört zincir çekiyorum. Trabzanımın üzerine bir sık iğne yaparak tepedeki yuvamı tamamladım bu şekilde. Üzerine üç sık iğne daha yaparak tamamlıyorum. Dördüncü sık iğnemi yuvama yaparak minik yaprağımı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Tekrar sekiz zincir çekiyorum ve tersini çevirdim. Yuvamın içine girerek bir sık iğne yapıyorum. Tekrar ön kısmını çevirdim. beş zincir çekiyorum. Ve yapmış olduğum zincirli yuvanın içine batarak sık iğne ile yuvamı kapatıyorum. İçi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda dokuz sık iğne yaptım. Onuncuyu yuvama yaparak yaprağımı tamamlamış oldum arkadaşlar. Bu şekilde tekrar beş zincir çekiyorum.
Milimin üzerine ipimi iki kez aldım. Yuvama batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Toplamda dört kez bu şekilde içinden geçirdim. yedi zincir çekiyorum. Ve trabzanımın içine batarak sık iğnemi yapıyorum. Tepedeki yuvamı oluşturdum. Tekrar beş zincir çekerek aynı şekilde yuvama geri dönüş yapıyorum. Ara kısmındaki çiçeğimin kök kısmını yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Üzerine iki kez aldım. Yuvama batıp çıktım. iki, iki, iki. Toplamda üç kez içinden çıkardım. Geçirdim. dört zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımın üzerine sık iğne yaparak yuvamı tamamladım. Trabzanımın üzerine üç sık iğne daha yapıyorum. Dördüncüyü yuvama geçerek tamamlıyorum. Tekrar sekiz zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Yaprağımın üzerindeki yuvaya sık iğne yaparak tamamladım bu şekilde. Ön kısmını çevirdim. beş zincir çekiyorum. Ve zincirli yuvamın içine girerek sık iğne yaparak yuvamı tamamladım. dokuz sık iğne daha yapıyorum. Toplamda dokuz sık iğne yaptım ve onuncuyu yuvama yaparak ikinci yaprağımı da aynı şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Alt kısmındaki son trabzanımın üzerine milimle batarak sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde sabitledim. üç zincir çekiyorum. Arada bir yuva bırakarak milimin üzerine ipimi aldım. İkinci yuvama geçiş yaptım. Batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde trabzanımı yaptım. dört zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımın üzerine sık iğnemi yaparak yuvamı tamamladım. Bir zincir üzerine aldım. Dibindeki yuvaya batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki.
üç kez içinden geçirdim. Tekrar dört zincir. Trabzanın üzerine sık iğnemi yaparak yuvamı tamamladım. Bir zincir çektim, üzerine aldım. Dibindeki yuvaya batıp çıktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Aynı şekilde trabzanımı yaptım. dört zincir çekiyorum. Trabzanımın üzerine sık iğnemi yaparak yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde aynı işlemle devam ediyorum arkadaşlar. Ben modelimin arasına toplamda yirmi küçük yuva oluşturdum. Siz daha seyrek veya daha sık zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Modelimin üzerindeki çiçeğin yapımına geçiyorum. Modelim bu arkadaşlar. Yapımına geçiyorum. Kahverengi ipimi aldım. Ve aradaki kök kısmına üzerine yaptığım yuvanın içine bir sık iğne yaparak başlıyorum. Sık iğnemi yaptım. beş zincir çekiyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi üç kez aldım. Yuvamın içine batıp çıktım. iki, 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 iki. Toplamda dört kez içinden geçirdim. Tekrar iki zincir çektim ve ipimi uzatarak üzerine aldım. Yapmış olduğum trabzanın içine batıp çıktım. bir. Üzerine aldım. Batıp çıktım. iki. Üzerine aldım. Batıp çıktım. Üzerine aldım. Batıp çıktım. dört. Üzerine aldım. Batıp çıktım. beş. Üzerine aldım. Tekrar trabzanın içine batıp çıktım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Toplamda on iki kez trabzanın içine batıp çıktım üzerine alarak. Tekrar üzerine aldım. Sonuncuyu alttaki yuvamın içine batıp çıktım. Üzerine aldım ve milimden hepsini geçirdim.
Bu şekilde tekrar üzerine zincir atmadan yuvama geri döndüm. Milimi içinden geçirdim. İpimi aldım. Tekrar çıktım. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciyi diğeriyle birlikte içinden geçirdim. Tekrar iki zincir çekiyorum. İpimi uzattım. Üzerine aldım. Yapmış olduğum zincirin içine batıp çıktım. bir, üzerine aldım. Batıp çıktım. iki, üç, üzerine aldım. dört, üzerine aldım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Toplamda on iki kez içine dolgu yaptım. Tekrar üzerine aldım sonuncuyu. Tekrar yuvamın içine girip çıktım. on üç oldu. Üzerine alıp hepsini içinden geçir-, geçirdim bu şekilde. Tekrar milimi alt yuvamın içine girdim. Üzerine aldım, çıktım ve bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi diğeriyle birlikte geçirdim içinden. Bu şekilde çiçeğimin alt kısmını yaptım. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Ara kısmından bir sık iğne yaparak ilk yuvamı oluşturdum. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Ve zincirimin içine girip sık iğnemi yaptım. İkinci yuvamı da bu şekilde oluşturdum. üç zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Yuvamın içine girip bir sık iğne yaparak ilk yuvamı tamamladım. Tekrar üç zincir çektim. İkinci yuvamı tamamladım. üç zincir çektim. Bir sık iğne yaparak üçüncü yuvam tamamlandı. üç zincir, dördüncü yuvamı yaptım. üç zincir çektim. Aynı yuvayı tekrar sık iğne yaparak beşinci yuvamı oldu. Tekrar üç zincir çekiyorum ve altıncı yuvamı yapıyorum.
Toplamda üç zincir çekerek altı yuva yaptım. Dibindeki yuvama sık iğne üç zincir çekiyorum ve yuvama batıp çıktım. Sık iğne yaparak ilk yuvamı oluşturdum. Tekrar üç zincir, ikinci yuvamı oluşturdum. üç zincir, üçüncü yuva, yuvamı yaptım. Tekrar üç zincir, dördüncü yuvamı yaptım. üç zincir çektim ve beşinci yuvamı oluşturdum. Tekrar bir zincir çektim ve kenardaki zincirimin üzerine sık iğne yaparak tamamladım bu şekilde. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Çiçeğimin kenar kısmını yaptım. Bu şekilde oldu. Diğer yapraklarımın yapımına geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Tekrar yaprağımın köşe kısmında yaptığım sık iğneye batarak giriş yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Milimin üzerine ipimi üç kez aldım. Tekrar alttaki yuvaya batıp çıktım. iki, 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 iki. Toplamda dört kez içinden geçirdim bu şekilde. Tekrar iki zincir çektim. İpimi uzatarak üzerine aldım. Yaptığım trabzanın içine batıp çıktım. bir, üzerine aldım. Batıp çıktım. iki, üzerine aldım. üç, üzerine aldım. dört, üzerine aldım. beş, altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve üzerine tekrar aldım sonuncuyu, on üçüncüyü alttaki yuvama batıp çıktım. Üzerine aldım ve milimle içinden toplu bir şekilde geçirdim. Bu şekilde. Tekrar alt kısmındaki yuvaya milimle giriş yaptım. Üzerine aldım, çıktım. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi beraberinde çıkardım. yedi zincir yaptım. Tekrar üzerine iki kez aldım.
İki zincir çektim. Üzerine aldım. Yapmış olduğum zincirin içine batıp çıktım. Üzerine aldım. Batıp çıktım. iki oldu. Üzerine aldım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Toplamda on üç, on iki kez dolgu yaptım. Üzerine aldım. Sonuncu on üçüncüyü alt yuvaya batıp çıktım. Üzerine aldım. Tekrar toplu bir şekilde hepsini içinden bu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Dolgumu bu şekilde yaptım. Alt kısmında milimle giriş yaptım. İpimi aldım, çıktım. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciyi beraberinde çıkardım. Kenar kısmına yedi zincir çektim ve yedi zincir daha çekiyorum. Tersini çevirdim. Ara kısmından girerek bir sık iğne yapıyorum. İlk yuvamı oluşturdum. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Kenar kısmından bir sık iğne yaparak ikinci yuvamı da oluşturdum. Tekrar üç zincir çektim ve ön kısmını çevirdim. İlk yuvamın içine sık iğne yaparak giriş yaptım. İlk yuvam oluştu. Tekrar üç zincir çektim. İkinci yuvamı oluşturdum. Bir sık iğne yaparak üç zincir ve bir sık iğne. Üçüncü yuvam oluştu. üç zincir, bir sık iğne, dördüncü yuvam oluştu. üç zincir, bir sık iğne, beşinci yuvam oluştu. üç zincir çekerek toplamda altı yuva oluşturdum. Tekrar dibindeki yuvama geçiş yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. üç zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. İlk yuvam oluştu. Tekrar üç zincir ve aynı yuvaya battım. İkinci yuvam oluştu. üç zincir. Üçüncü yuvamı oluşturdum. Tekrar üç zincir. Dördüncü yuvamı oluşturdum. üç zincir ve beşinci yuvamı oluşturdum. üç zincir. Altıncı yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim. Dibindeki zincirin üzerine bir sık iğne yaparak bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum.
Çiçeğim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Yapımı oldukça zevkli. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere arkadaşlar. Modelimi beğendiyseniz beğenip, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.